Tokayev'le daha fazla miktarlarda Kazak petrolünün ülkemiz üzerinden dünya pazarlarına ulaştırılmasının yollarını ele aldık dedi bu toplantıda. Yine askeri ve savunma sanayi işbirliğimizi daha ileriye taşıyacak somut projeleri görüştük dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca. Güvenlik işbirliği ve FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadele konuları da yine gündem başlıkları arasında yer aldı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biraz önce Sayın Tokayev'le kabul ettiğimiz ortak bildiride Kıbrıs Türklerinin eşit ve özden gelen haklarına saygı duyulmasını özellikle istişare ettik dedi ki bu konu gündemdeki yerini koruyor biliyorsunuz. Önemli bir e, mesele, altını çizmekte fayda var. Tokayev'le kabul ettiğimiz ortak bildiride Kıbrıs Türklerinin eşit ve özden gelen haklarına saygı duyulmasını özellikle istişare ettik dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev salonumuzu teşrif etmişlerdir. Zaltı devletlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim.
Dahili anonsu siz de duyuyorsunuz.
Құрметті қонақтар, Түркия президенті, құрметті Режеп Тайып Ердоған мен Қазақстан президенті, құрметті Қасым Жомарт Тоқаев залға кірді.
Törenin düzenleneceği salona yürüyerek geçti her iki lider.
Жоғары мәртебелі президенттер, қош келдіңіздер.
Az sonra Beştepe'de Devlet Nişanı Tevcih Töreni başlayacak. Yine canlı yayında paylaşacağız sizinle o dakikaları da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortak basın toplantısında verdiği mesajlar arasında bir önemli hususun, hemen her gün gündeminde olan hususun e, yine e, İsrail'in Filistin'deki soykırımı, Filistinlilerin yaşadıkları, çektikleri sıkıntı, bunu dile getirdiğini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasının önemli bir kısmı bu konudaydı, e, bu konuya ayrılmıştı. Erdoğan, terör devleti İsrail yirmi iki aydır Filistin halkını canice katlediyor. üç yüz altmış kilometre kareye hapsettiği Gazze'li kardeşlerimize soykırım uyguluyor dedi Erdoğan. İsrail'in açlığı özellikle Filistinlilere karşı silah olarak kullanması bunların insanlıktan nasibini almadıklarının en açık göstergesidir diye devam etti sözlerine. Gazze'den Nazi kamplarından çok daha kötü, daha vahşi, insanlık dışı fotoğraflar geliyor. Dünyanın gözleri önünde bir halk açlık ve susuzlukla öldürülüyor dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Gazze halkına soykırım uygulayanların hukuk ve tarih önünde hesap verdiği günleri de inşallah göreceğiz dileklerini de iletti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında. Tokayev'de e, yine kritik mesajlar verdi iki ülke ilişkilerine ilişkin, Türk savunma sanayine dair çağdaş hem de son model teknolojilerinize uluslararası uzmanlar tarafından yüksek değer verildi dedi. Şu anda da liderler yerlerini aldılar sayın seyirciler. Ekranlarınızda da zaten son dakika gelişmesi, son dakika haberi olarak görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan birazdan Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'e devlet nişanı tevcih edecek sayın seyirciler. Salon hazır, konuklar hazır.
Tören başlamak üzere canlı yayınla bu özel, bu önemli dakikaları da getireceğiz ekranlarınıza. Zira Kazakistan Devlet Başkanı'nı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetine icabetle ağırlıyor. Ankara bugün bu önemli konuk için Beştepe'de de bir karşılama töreni düzenlenmişti sayın seyirciler. Karşılama töreninin ardından her iki lider özel bir gündemle çalışmaya geçti hemen. E, resmi törenin ardından ikili görüşme başladı. Tokayev'le Erdoğan, Türkiye-Kazakistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin beşinci toplantısına başkanlık etti sayın seyirci, sayın seyirciler önce. Bu görüşmelerde Ankara-Astana ilişkileri değerlendirildi. Ülkelerin stratejik ortaklık ilişkileri bütün boyutlarıyla, bütün yönleriyle ele alındı. Erdoğan ve Tokayev, Rusya ile Ukrayna müzakereleri, soykırımcı İsrail'in Filistin'deki saldırıları ve Türk dünyasındaki gelişmeler konusunda da görüş alışverişinde bulundular. Liderler hemen ardından çeşitli alanları kapsayan yeni işbirliği anlaşmalarının imza törenine katıldılar. Bu törenin sona ermesinin ardından da basın toplantısı için kameraların karşısına geçti her iki lider. Hem iki ülke ilişkilerine, her boyutuyla iki ülke ilişkilerine, hem bu buluşmanın, bu görüşmenin gündemine, hem bölgeye hem de dünya genelindeki meselelere dair mesajlarını paylaştılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem iki ülke ilişkilerinin geldiği seviyeyi hem de elbette değişmez gündemi olan Gazze başlığını da yine liderler arası görüşmelerde de ele alınan bir konuydu elbette bu can yakan, bu sıcak başlık. Gazze konusunda da mesajlar verdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünyaya ikili basın toplantısı esnasında. Kısa bir aradan sonra da her iki lider e, yürüyerek Beştepe'de Devlet Nişanı Tevcih Töreni'nin düzenleneceği salona geçtiler. Kendi aralarında sohbet ederek e, salon hazır, konuklar hazır, yerlerini aldı her iki Cumhurbaşkanı da. Az sonra e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'e devlet nişanı tevcih edecek. O töreni de canlı yayınla getireceğiz ekranlarınıza.